Merhabalar, birkaç kaynağın geçtiği habere göre Mesut Barzani'nin temsilcisi Rojava'ya gitti ve temsilcinin SDG Genel Komutanı Mazlum Abdi ile ENKS'li yetkililer dahil Rojavalı Kürt taraflarla görüşeceği ifade ediliyor. RUDAW Arapça'nın özel kaynaklardan edinip geçtiği habere göre Mesut Barzani'nin Rojava'dan sorumlu özel temsilcisi Abdülhamid Derbendi Rojava'ya ulaştı ve edinilen bilgilere göre Derbendi öncelikle Haseke'de SDG Genel Komutanı Mazlum Abdi ile bir araya gelecek ve ardından da Kamışlo'ya geçecek olan Mesut Barzani'nin temsilcisi burada da Suriye Kürtleri Ulusal Konseyi yani ENKS'li yetkililerle görüşecek. Ve RUDAW ayrıca bu ziyaret için ABD ve Fransa dahil birçok ülkenin ve tarafın Kürt taraflar arası birlik çabalarını yoğunlaştırdığı bir döneme denk geliyor diyor ve haberde Batı ülkeleri Rojavalı Kürtlerin bir arada Şam'a giderek yeni geçici hükümet ile görüşmesini istiyor deniliyor. Şimdi bu haberin yanı sıra şunu da bir kez daha hatırlatmak ve bilmeyenler için ifade etmek istiyorum. Mazlum Abdi Aralık ayında zaten Barzani'ye bu konuya ilişkin bir çağrıda bulunarak Barzani yönetimi dengeli bir tutum alarak Kürtlerin birliğine katkı sunmalı ve bu Şam ile müzakerelerde elimizi güçlendirecektir demişti. Yani geçtiğimiz Aralık ayında Mazlum Abdi'nin yapmış olduğu çağrı Ocak ayının ortasında karşılık buldu diyebiliriz. Ayrıca Almanya'dan da bir açıklama var. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Suriye halkına yönelik yaptırımların hafifletilmesi gerektiği mesajını verdi ve ayrıca tüm haklı kuşkulara rağmen uluslararası toplum olarak Suriye için bir gelecek şansının elimizden kayıp gitmesine izin vermemeliyiz dedi. İşte bu nedenle Almanya ve Avrupa olarak ilk somut adımları atıyoruz. Avrupa Birliği'ne akıllı bir yaklaşım benimsemesini ve satın alınabilecek gıda, daha fazla elektrik ve yeniden inşanın başlayabilmesi için Suriye halkını hızlı bir şekilde desteklemesini öneriyoruz dedi. Ayrıca Dışişleri Bakanlığı'nın sosyal medya platformundaki X hesabından da bir açıklama yapıldı. Suriye'ye 50 milyon avroluk insani yardım sağlama sözü verildiği bu paylaşımda sivil nüfusa 50 milyon avroluk insani yardım daha sağlıyoruz. Bu aynı zamanda Suriye'de istikrara, Almanya ve Avrupa'da kendi güvenliğimize de katkıda bulunacaktır. Esad rejimine ve onun yandaşlarına yönelik yaptırımlar devam etmelidir. Ancak sivil halkın kritik altyapı inşa etmek, enerji ve finansa erişim sağlamak için yakın zamanda yardıma ihtiyacı var dedi Almanya'nın Dışişleri Bakanlığı.
Ayrıca şunu da söyleyeyim, yani Kürtlerle ilgili de Almanya Dışişleri Bakanı bir açıklama daha yaptı. Huzurlu yeni bir Suriye komşularına tehdit oluşturmamalı ve artık ihtiyaç duyulan şey kuzeydeki çatışmaların sona ermesi ve Kürtlerin Suriye'deki kapsayıcı siyasi geçiş sürecinde rol almasıdır dedi. Almanya'nın Dışişleri Bakanı da yapmış olduğu açıklamada. Ayrıca tabii bu açıklama Hakan Fidan görüşmesinden sonra geldi. Yani Riyad'daki görüşmeden sonra geldi. İsrail'in de Suriye'deki işgali sürüyor. Hatta İsrail ilerliyor. İsrail ordusu Suriye'nin başkent Şam'daki Mezze askeri havalimanına yaklaşık 20 kilometre mesafede yer alan Beddua bölgesine kadar ilerledi deniliyor. Ve Anadolu Ajansı'nın haberine göre Şam'ın dış kesimlerinde bulunan Mezze askeri havalimanı yakınlarındaki ve Hermon Dağları'nın kuzeydoğusunda bulunan Beddua bölgesine kadar ilerleyen İsrail ordusu başkentin yaklaşık 20 kilometre kadar yakınına geldi deniliyor. Ve ülkenin güneyindeki işgalini de sürdüren İsrail ordusu yaklaşık 30 askerin oluşturduğu bir ekip 3 buldozer ve 3 tank eşliğinde Kuneytra vilayeti kırsalındaki El Malika ile El Rafet beldelerinin batısındaki Deriyat bölgesine girdi diyor Anadolu Ajansı ve İsrail sınırlarından Deriyat bölgesine doğru kazı çalışmaları yapan ve toprak yol açan ordu güçleri bölgedeki tarım arazilerini buldozerlerle tahrip ederek kullanılamayacak hale getirdi deniliyor. Şöyle bir not da ben ekleyeyim. İsrail geçen haftada Kuneytra vilayetinde El Aşa, El Hiram, Ebu Gara ve Mazraat El Hiram beldelerindeki sivil yerleşim alanlarına yine girmişti ve İsrail'e ait tanklar 4 beldede yine tarım arazilerinde, elektrik direklerinde ve yollarda da hasara yol açmıştı. Yol kenarındaki hatta ağaçları bile devirmişlerdi. Bunun sebepleri de işte görüş açısı falan, biz kendi sınırlarımızdaki güvenliği sağlıyoruz gibi yani gerekçeler açıklamıştı İsrail. Ve İsrail ordusu ayrıca güneydeki Dera kentine bağlı Yermük Havzası'nda yer alan Cemle ve Maraba köylerini de işgal etmişti deniliyor Anadolu Ajansı'ndaki haberde. Bir de değerli arkadaşlar, memleketin gündeminde de tabii önemli gelişmeler var ama ondan önce son olarak Trump'ın Ulusal Güvenlik Danışmanlığı'na aday gösterdiği Mike Waltz'un bir açıklaması var. Trump ve Putin arasında yapılması planlanan görüşme için hazırlıkların sürdüğünü açıkladı Mike Waltz ve Başkan Trump'ın bakış açısına göre karşı tarafla ilişki ve diyalog kurmadan bir anlaşmaya varamazsınız. Gelecek aylarda bu ilişkiyi kesinlikle kurmuş olacağız dedi.
Şimdi memleketin gündeminde de Akdeniz Belediyesi'ne kayyum atandı. Diyeceksiniz ki ya kayyum atanmamış mıydı zaten? Gözaltına alınmışlardı. Mersin'in Akdeniz ilçesinin DEM Partili belediye eş başkanları Hoşyar Sarıyıldız ve Nuriye Arslan bugün tutuklandılar ve İçişleri Bakanlığı Akdeniz İlçe Belediyesi'ne kayyum atandığını bugün duyurdu. Ve Akdeniz Kaymakamı Zenit Şener belediye başkanlığına vekalet edecek deniliyor. Şimdi Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat da bugün gözaltına alındı. Gerekçe rüşvet operasyonu. Ve Ekrem İmamoğlu peş peşe yaşanan bu gelişmelerin ardından CHP Genel Merkezi'nde bir basın toplantısı düzenledi. Hiç 23 yıldır şafak vakti operasyona uğrayan bir AK Partili belediye başkanı ya da herhangi bir yetkilisini gördünüz mü dedi Ekrem İmamoğlu ve sözlerinin devamında İmamoğlu İstanbul belediyelerine yönelik operasyonların hedefinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ekrem İmamoğlu'nun olduğunu söyledi.
23 yıldır şafak vakti operasyona uğrayan bir AK Partili belediye başkanı ya da herhangi bir yetkilisini gördünüz mü? İstanbul'a da Cumhuriyet Halk Partililere, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına kayyum atamak için veya bu tür operasyonlar düzenlemek için bir koordinatör başsavcı atadınız. Buradan başsavcıya sesleniyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla görüşemeyen bir başsavcı olarak görevini yapmaya devam ediyorsun. Çünkü İstanbul'a adalet dağıtmak için İstanbul'a atanmadığın net. Atandığın ve görev yaparken mensubu olduğun yargı camiasına veya adalet sürecine yakışan hamleleri değil, bir kişiyi memnun etme çabası içerisinde görevini yaptığını buradan üzülerek takip ediyorum. 16 milyon insanın temsilcisiyle dahi görüşememe cesaretsizliğini gösterirken adaletli olma konusunda cesur olmanı size tavsiye ediyoruz. Bundan elbette ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi ayrı değildir. Yürüdüğü yolun bu yol olduğunu görmekteyiz. Aylardır çok sayıda ihale dosyalarımızı aldılar, didik didik ettiler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde ilk defa savcılık herhangi bir dosya isteyebilir. Polisi yolluyor, savcı polisi yolluyor, dosyaları polis de aldırıyor. Sonra o kadar şaşkınlar ki aynı ihaleyle ilgili bir dosyayı tekrar başka bir savcı görevlendirdiği başka bir savcı bir daha istiyor. Bu kadar şehvetli ve bu kadar hararetli bir şekilde hedefine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni Ekrem İmamoğlu'nu koymuş bir biçimde çalışmalarını sürdürüyor.
Şimdi sizlerle bir bilgi paylaşayım. Basına yansıyan savcılık bilgilendirmesinden anladığımız kadarıyla bir kişi suç örgütü lideri olarak lanse ediliyor. Esenyurt operasyonu da o kişiyle ilgili şirkete bağlanıyor. Suçlamalar uzuyor. Suç örgütü kurmak, yönetmek, ihaleye fesat karıştırmak falan. Bilmenizi isterim ki bu şirket İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştirak şirketlerinin de bazılarının ihalesini kazanmıştır. Bu ihalelerin tamamı açık ihaledir. Bu ihale dosyalarını da birkaç ay önce İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından belediyemizden alınmıştır. Şimdi burası önemli. Esenyurt'ta bu sabah yapılan operasyonu kılıf olarak bu şirket gösteriliyor ise buradan da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraklerine uzanacak bir operasyon planı yapıyorsanız Türkiye'nin bilmesi gerekenler var. Söz konusu şirket Cumhuriyet Halk Partili belediyelerinden ihale almamıştır sadece. Bu şirket aralarında Yargıtay, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk Hava Yolları, çok sayıda kamu hastanesi, çok sayıda üniversiteler, Trabzon Büyükşehir Belediyesi, Devlet Havalimanı İşletmeleri, Elektrik Üretim AŞ gibi onlarca kamu kuruluşu ve onlarca AK Partili ilçe belediyesinden de ihale almıştır. Şimdi savcı beylere sormak isterim. Esenyurt için yaptığınızı ya da kafanızda başka işler var ise, başka şafak operasyonları var ise buradan söylüyorum. Cesaretinizi sınıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi için de aynı uygulamayı yapacak mısınız?
Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.